Merhaba sevgili takipçilerim. Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok güzel, harika bir model çalışacağım. İplerimi tanıtayım. 246 yeşilim, 632 morum, 3009 sarım, 778 pembem. İplerim oyalı suni ipek iptir arkadaşlar. İğne oyası fular sayfası Hediye Hanım'dan temin ediyorum. Kapıda ödeme mevcuttur. Bu benim örnek mendilim şifon. Ben şöyle zürafasını çektim. Şimdi modelimizi başlayalım. İğnemizin önüne gelecek şekilde ipimizi tutalım ve 3 tane zürafa yapalım. 1, 2 ve 3. 3 zürafayı yaptık. Bu altta kalan ipimizi hemen keselim. 4 sayımızı geriye aldık. Bu ipimizi, alt ipimizi gergin çekelim. Potluk yapmasın. 3'e eksiltiyoruz. 3'ü geriye aldık. 2'ye eksiltiyoruz. 2'yi geriye aldık. Ve 1'e eksilttik. Bir güzel çekip kesiyoruz. Yaprağımız burada duracak. Hemen önüne 2 tane zürafa yapıyoruz.
1 ve 2. 2'yi geriye alıyoruz. Yine soldan artırdım. 2 sayımızı 3 sıra koruyacağız. 3 sıra koruduk. Bu zürafamızın içine, en son yapmış olduğumuzun içine geriye döner gibi geçiş yaptık ve yapamadık. Ve buraya küçük bir yuva. İçine 5 tane zürafa yapıyoruz. 5. yapmış olduğumuz içine geriye alır gibi çıktık. Şöyle elimizde bükerek küçük bir boru çalışacağız. 1 2 3 4 ve 5. 5 sayımızı 2 sıra koruyacak şekilde çıktıktan sonra her zürafamızın içine bir zürafa daha yapıyoruz. Bu sıramızda dolanalım. Sonra artıracağız. Elimizde çevirerek Ve artık artırıyoruz. Burada bir zürafa yaptık. Buraya geçtik. Yine artırdık. 5 sayımız 10 sayı olacak. Ve son sıramızı da artırdık. Artık bir sıra boş zürafa dönüyoruz. Küçük gözlemeler olacak şekilde. O kadar da küçük yapmışım, geçmiyor. Dolandık. Sonuncuya geldik. Ben bu tarafın yaprağını da hazırlayayım. Hemen geliyorum. Bakın çiçeğimizin borusu bu kadarcık. Evet, bakın ben yaptım ve geldim. Şimdi elimde yeşil ipim kalmışken ara yolunu da göstereyim. Sonra modelimize devam edelim. 1, 2, 3. 3 taneyi bıraktık. Şu şekilde ipimizi bağladık. Sonra ara yoluyla uğraşmayayım. Önce göstereyim. İki tane zürafa yaptık. Geriye aldık. Aldığımız yere bir sık iğne yaptık. Yana geçtik. Bir zürafa yaptık. Bir tane de artırdık. Tekrar orada sık iğneyi bırakıyorum.
Yine bir sık iğne yaptım. Ve buraya son bir tane yapmış olduğumuz zürafanın içine geldim. Artırma işlemim bitti. Geriye aldım. Yine bir sık iğne yaptım. Ve şu şekilde 1, 2, 3, üçüncünün içine indim. Ara yolumuz bu şekilde. Tekrar göstereyim. Ben böyle ilerleteyim. Sonra mor ipimi iğneme takıp geleyim. 1 ve 2. 2'yi geriye aldım. Alamadım. Artırdım. Sık iğne. Bir zürafa yaptım. Bir tane zürafa artırdım. Tekrar bir sık iğne yaptım. Bu böyle dursun. Videom daha fazla uzamasın. Ben mor ipimi takıp hemen geliyorum. Mor ipimi iğneme taktım. Şimdi bu ipimi de alta alacağım. Şu şekilde iki zürafamın içine 3 tane zürafa yapacağım. 3 zürafa yaptım. Artırdım. Ortaya geldim. Her iki köşeden artırıyoruz. Tekrar artırdım. Zürafalarımız ne kadar küçük olursa çiçeğimiz o kadar güzel durur. Tekrar geriye aldım.
O kadar da küçük yapmışım, iğnem geçmedi. Aa, gerçekten iğnem geçmiyor. Sakın siz böyle bir hata yapmayın. Son kez geriye aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Çiçeğimizin bir yaprağı hazır. Hemen şöyle dibine indim ve yanından devam ediyorum. Ben böyle çiçeğimin yapraklarını tamamlayayım. Ara yolumu da tamamlayayım. Hemen geliyorum. Evet, bakın ben ara yolumu yaptım. Çiçeğimi tamamladım. Bir tane de fazladan yaptım. Şimdi çiçeğimize bir güzel tohum yapalım. Pembe ipimizi iğnemize takıyoruz. Evet, bakın ben kipriklerini yaptım. Videom daha fazla uzamasın arkadaşlar. Yüklemekte zorluk çekiyorum çünkü. Çiçeğimi içine geçirdim. Bakın. Kendini hafif göstermeli. Şu şekilde sağından solundan geçerek, bu benim tabii ki örnek mendilim. O yüzden siz daha sıkı tutturmalısınız. Şöyle yandan çiçeğimin tam dibine gelecek şekilde aldım. Bakın, içinden geçin. Şu ipimizi keselim. Bakın çiçeğimizin güzelliğine.
Şimdi bunun ara yolunu küçük küçük kiprikler atacağız. Evet arkadaşlar, ben böyle ara yolunu yaptım. Bir de sizinle yapıp videomuzu sonlandıralım. Şu şekilde küçük kiprikler yapıyoruz. Ve final arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel oldu. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.